Ben konuyu başka bir boyut üzerinden, tabii birbirini tamamlayan çok güzel tebliğler dinledik. Ben de dedim hadi bu konuyu verirken inşallah buna benzer bir şey yoktur. O da iyi oldu en azından. Güzel seçilmiş tebliğler. Ben de bu Batı Anadolu'da yaşanan iki gündür dinliyoruz. Kısmen bazı tebliğlerde <clears throat> Batı Anadolu'da yaşanan rezaleti, vahşeti dile getirdiler. Farklı boyutları da ele aldılar. Bu detayı elimizde. Bugün askeri tarih arşivlerindeki malzemeler, Yunan vahşetinin boyutları, Batı Anadolu'da yapılan rezalet ayrıntılı bir şekilde elimizde. Değişik kaynaklarda fazlasıyla kullanıldı. Bunlardan bahsedecek değilim ama ben ağırlıklı olarak bu zulüm, vahşet, yağma, talan her türlü ifadeyle, olumsuz ifadeyle açıklayabileceğimiz durum sonrasında Batı Anadolu'da yaşanan bu durumun nasıl yaralarının sarıldığı konusuna dikkat çekmek istiyorum. En büyük sorunlarımızdan, evet belki 30 Ağustos büyük taarruzla büyük bir zafer kazandık ama geriye baktığımızda Batı Anadolu'ya belki o gün bir uçakla hani üzerinde gezebilme imkanımız olsaydı yakılmış, yıkılmış köy ve kasabaları hala dumanları üzerinden ki 18 Eylül'dür yanlış hatırlamıyorsam son Yunan askerinin Erdek'ten vapurlara binerek kaçışı o tarihe kadar da işgal devam etmiştir ki 3 yıla yakın bir dönem ve 3 milyonun takriben yaşadığı tabii rakamlara ben ortalama rakam veriyorum ama bunlar istatistiklerde değişebilir, değişik kaynaklarda. 400 binden fazla hanenin bulunduğu bir işgal sahasından bahsediyoruz. 280 bine yakın hanenin yıkılıp yıkıldığı bir coğrafyada. Çok zor bir durum. Ama bu Batı Anadolu meselesi ya da istihlas edilen vilayet-i mustahlasa meselesini tabii ilk defa Batı Anadolu'da gelişen bir kavram değil. Onun altını çizelim. Daha Birinci Dünya Savaşı yıllarında doğudaki vilayetlerimiz için ilk defa kullanılan, biliyorsunuz Doğu Anadolu'da da ciddi bir işgal gerçekleştirildi. Kurtarıldıktan sonra bölgeye de vilayet-i mustahlasa genel bir kavramdır. Sadece Batı Anadolu ile sınırlandırmak istemem.
Ama bu mesele savaş sonrasında, Birinci Dünya Savaşı sonrasında milli mücadele yıllarımızda ağırlıklı olarak önce Doğu cephesi, çünkü aynı günlerde Batı cephesinden önce Doğu ve Güneydoğu vilayetlerimizde de düşmanların istirdat edilen, kurtarılan bölgeler vardı ve buralarda vilayeti mustahlası kavramı içerisinde değerlendirilip hükümet buralara yönelik de bazı tedbirler alıyordu ama ilk defa milli mücadele yıllarımızda vilayet mustahlası yardım meselesi ağırlıklı olarak Batı Anadolu'nun işgali ve sonrasındaki gelişmelerle ilgili ilintili olduğunu görüyoruz. Ve ben bu konuyu çok detaylı bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi zabıtları ve bizim başkanlık, şimdi o zaman Başbakanlık Cumhuriyet Arşivleri içerisinde derlediğim çok sayıda telgraf vesaire yazılardan ve hükümet kararlarından elde ettiğim bilgiler üzerine bina ettiğim bir çalışmaydı. Orada çok dehşet verici şeyler de gördüm. Özellikle işgalin şeylerini özellikle çok güzel anlatılar var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ta Ekim 1920'den itibaren milletvekillerinin, özellikle bölge milletvekillerinin çoğu konuşmalarını okuduğunuzda orada sadece hani hükümetin ne dikkatini nasıl çekildi, bölgeye yönelik neler yapılacağına dair istemlerin dışında o anlatılarda Yunan vahşetinin o boyutlarını da görebiliyorsunuz ki hakikaten de bugün bir kez daha belki yani anlatırken bile belki biz 100 yıl sonra bunları konuşuyoruz ama o günü yaşayabiliyorsunuz. Yani bir anda empati yapıp o günlere inip ya benim evim barkım yansaydı, o yaşadığımız hatıralarımızın çocukluğumuz ki Batı Anadolu biliyorsunuz Osmanlı coğrafyası içerisinde en mamur şehirlerin, ticaretin en canlı olduğu şehirler, düşünebiliyor musunuz? 3 yıl boyunca işgal altında kalıyor ve sadece 3 yıl içerisinde yapılanları bırakın, Batı Anadolu'nun geldiği son nokta Büyük Taarruz'dan sonra o savaş ve savaşın bittiği güne kadar her kaybettikleri yerden Anadolu'yu terk ederken, çekilirken yapmış oldukları yağma, talan, yıkım, yakım, o bile 3 yıldan daha fazla verdikleri zarardan çok daha büyük misliyle. Bunları biz askeri kayıtlarımızda dehşet verici büyük, gerek komutanlarımızın bölgeden yazdıkları telgraflarda gönderdikleri yazılarda rahat bir şekilde görebiliyoruz. İki dönem Daha çok önemli bu yardım konusunu mecliste biraz da zamanı iktisatlı kullanayım diye metin okuma üzerinden daha ziyade küçük bir anlatıyla bir resim çizeyim. Detaylar çok fazla. Hani bir okunması gerekiyor gerçekten. Okumaya kalksam 2,5-3 saat alabilir. O kadar denli çok geniş bir çalışmaydı. Dolayısıyla sadece bir dikkat çekmekti benim. Ben bu süreci de tanıdım anlamında. Gördüğüm kadarıyla konu vilayet-i müstahlasa meselesi, yani Batı Anadolu'daki işgalden kurtarılan yerlere yapılacak yardım meselesi iki dönem halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde ağırlık kazanmış. İlk defa Büyük Taarruz öncesi Ekim 1920'den itibaren Bursa Mebusu Emin Bey ilk kez gündeme getiriyor. Çünkü biliyorsunuz Batı Anadolu'daki işgal sahası oldukça geniş ve buradaki işgal edilen şehirlerimiz sadece Büyük Taarruz'dan itibaren kurtarılmıyor. İşgal devam ettiği sürece özellikle Haziran 1920'de TBMM kurulduktan sonra düzenli orduya geçip düzenli ordu savaşın yükünü ve vazifesini üzerine aldıktan sonra yavaş yavaş bu işgal sahasında bazı bölgelerimizin kurtarılmaya başlandığını görüyoruz. İşte bu andan itibaren Batı Anadolu meselesinin, Batı Anadolu'da ortaya çıkan zayiat nedir, boyut nedir, yaşananlar nedir biliyorum, bilinmiyor birçok şey. O dönemde bir işgal ortamındasınız, kimin ne yaptığı belli birçok parametre işin içerisine dönüyor. Ama ilk defa Emin Bey'in gündeme taşıdığını görüyoruz. Ekim 1920'den itibaren bu düşmanın zarar verdiği bölgelere ne gibi bir yardım yapılacak, ihdas edilecek, halk fakr-ı zaruret içerisindedir. İşgal çok kısa sürede büyük bir coğrafyayı içine almıştır ve Yunan ordusu Anadolu'yu işgal etmeye başladığında önüne geçen her yeri yakıp yıkma, talan etme, sadece kasaba ve köyleri yakma değil biliyorsunuz. Mal, gasp, servete el koyma, sahip oldukları malları gemilerle adalara, oradan da Yunanistan'a kaçırma gibi her türlü rezaleti sergilediler. İşte bu ilk defa Emin Bey tarafından dile getiriliyor ve bu andan itibaren Büyük Taarruz'a kadar ben 1920'nin bütün 21 yılını zabit ceridelerini baştan aşağı okudum, özellikle Batı Anadolu bu konuyla ilgili olarak. Orada Her celsede hemen hemen Batı Anadolu konusunun çok ciddiyetle ele alınmaya başladığını görüyoruz. Özellikle 1921 yılı başlarından itibaren hükümet yasal düzenlemeler yoluna giderek bölgeye yönelik ne yapılacağına dair hususatları belirlemeye başladığını görüyoruz. Tabii bu ilk dönem toptan hani taarruz sonrasındaki gibi hükümetin olaya doğrudan el koyup ciddi çalışmalar yapma süreci takdir edersiniz ki kurtarıldıktan sonra, hani çünkü Ekim 1920'den taarruza kadar olan kısım hala Anadolu'da Yunan işgalinin devam ettiği, hani siz bir kanun çıkarsanız da nasıl uygulayacaksınız, nereye uygulayabilirsiniz? İşgalden kurtarılmış küçük bir bölgeye. Peki işgal altında olan yerler var. Dolayısıyla birinci dönem, yani taarruz, büyük taarruza kadar olan kısımda bir yıllık süreçte gördüğüm kadarıyla mecliste evet ciddi çok hazırlık var. Hatta bu dönemde 31 Ekim 1921'de çıkarılan bir kanun ki 12 madde, bu istirdat edilen ve edilecek olan. Burada da ifadeler benim hep dikkatimi çekiyor. Biz hani bu konuyu yazarken odaklandığım hep şehirlerin yakılmış, yıkılmış, oraya nasıl bakıyor, hükümet ne düşünüyor, ne orada hep kelimeler literatürde çok dikkatimi çekiyor. İstirdat edilen ve edilecek. Bu bana şöyle güzel bir şey de veriyor. Ya bir iman var, bir inanç var. Yani bu işe girerken kaybetmek değil, kesinlikle kazanmak niyetinin bütün komuta kademesinde, halkın gönlünde, kafasında, imanında yer ettiği düşüncesindeyim. Bu da çok benim dikkatimi çekti. Ve 31 Ekim 1921, yani bu birinci kısımda çok güzel 12 maddelik o büyük tartışmalardan sonra bir kanuna kadar giden bir sürecinde işlendiğini görüyoruz. Bu ilk dönemde dikkatimi çeken bazı hususlar var, paylaşmak da istiyorum. Hatta bu kanun münasebetiyle. Ta başından beri Şubat 1921, Ekim 1921. Bu süreç içerisinde bölgeye yönelik düzenlemeler, yasal alınacak tedbirlere dair verilen sual takdirleri, hükümet icra vekilleri heyeti tarafından hükümet meclisin gündemine aldırılan ve kanunlaştırmak üzere sunulan kanun teklifleri, layihalar hepsinde Mecliste ilginç bir tartışmanın da ortaya çıkmasına neden olduğunu görüyoruz. Vilayet-i Şarkiye, Vilayet-i Garbiye ayrışması. Mesela en çok talep edilen hususlardan bir tanesi, ilk akla gelen, ilk bu dönemdeki benim dikkatimi çeken vergiden muaf tutalım diyor. Yani buradaki halkın ekemediği, biçemediği, özellikle bazı geleneksel Osmanlı aşar gibi, <clears throat> temettü gibi, arazi gibi, bedelatı tarik gibi bazı vergilerden muaf tutalım tartışmalarında Doğu milletvekillerinin, yani Vilayet-i Şarkiye milletvekillerinin söz alarak bazı işte bu aynı durum Doğu Anadolu'da da yaşandı. Neden öyle bir muafiyet, vergi muafiyeti getirilmedi tarzında yaklaşımlar sergilediklerini görürüz. Çok teferruat var, girmek çok mümkün değil. Bütün o Ekim ayına kadar olan süreçte, kanunlaşma sürecinde bu tartışmaların ayyuka çıktığını da görüyoruz zaman zaman. Kavga konusu değil ama haklı olarak Anadolu'muz sadece Batı Anadolu'muz değil, milli mücadele yıllarında ülkemizin çok önemli bir coğrafyası, gerçekten çok büyük bir zulüm yaşadı, çok büyük fedakarlıklar. Antep'i anlamak mümkün değil. Yani bir yaşananları 2 yıl boyunca bir şehrin nasıl aç ve susuz bırakıldığını hepimiz biliyoruz, okuduk. Dolayısıyla bu ayrım söz konusu değil ama o günün içerisinde, o günün psikolojisinde bunları söylemelerini ben çok doğal görüyorum. Bu tür haklı serzenişlerin dile getirilmesini haklı görüyorum. Bu 31 Ekim 1921'de bütün bu tartışmalar arada birçok komisyonlar kuruluyor. İlk defa Nisan 1920'den itibaren, 21'den itibaren bölgeye işte ne kadar acaba zarar verildi, zarar ziyanın boyutu nedir tarzında yıkılan köy ve kasabaların tespit edilmesi, planlarının yeniden hazırlanmasına dair yapılacaklar için heyeti hendese adıyla bazı heyetlerin çıkarılmaya başladığını, karargahlardan bölgede mevcut olan tümenler içerisinden görevlendirilerek çalışmaların daha 1921 yılı başından itibaren yapılmaya başladığını, bölgeye yönelik uzman profesyonel komisyonların kurulmaya başladığını görüyoruz. Detaylı çalışmada var, onların adları bir bir ama şu 31 Ekim 1921 tarihli kanunu gerçekten de vilayet-i mustalasaya yönelik hükümet tarafından yapılacakların neler olduğunu bize gösteren ilk temel kanun 12 madde. Daha sonra bu büyük taarruzdan sonra bölgeye yönelik olarak yapılacakların Dair çıkarılacak kanunların da temelini teşkil etmiş. Hatta bu kanuna zeyller yapılarak, genişletilerek bölgeye büyük taarruzdan sonra önemli miktarda her açıdan, sadece bir açıdan değil, sorun çok büyük, yardımların yapıldığını görüyoruz. Az önceki ayrışmayı güzel bir ifade buldum. Sizlerle paylaşmak istediğim, hani yaklaşımı görelim anlamında. Bu 31 Ekim tarihli kanunun birinci maddesinde bir takım vergi muafiyetleri getirilmesi söz konusu saymış işte şu şu vergilerden ve halkın ve fukaranın muaf tutulması. Orada çiftlikler konusu da gündeme getirdi. Onlar da dahil edilmiş. Onun üzerine Ali Şükrü Bey, Trabzon mebusu, ya diyor bu çiftlikleri niye affediyoruz? Yani bunlar zamanında kazanan oldukça zengin takımdı. Burada zengin fakir ayrımına da girdiğini görüyoruz. Dikkat çekmişler. Ve bu tartışmanın devam ettiği bir süreçte Ertuğrul Mebusu Necip Bey, tabii bu tahrip çiftlik meselesi, bire fukara meselesi devam ederken söz alıyor. Diyor ki tahrip vardır. Böyle bağırıyor. Onun üzerine Ali Şükrü Bey, tahrip vardır. Fakat onlar da milleti tahrip etmiştir. Ekmeğin okkasını senelerden beri kaça yiyorlar? Düşününüz. Yani böyle ilginç, hani bugün de insanoğlu değişmiyor. Hani hepimizin fıtratı şeyi bir. Aynı şeylere kızabiliyoruz. Aynı şeylerden serzenişte bulunabiliyoruz. Böyle ilginç tartışmalar. Ben okudukça böyle çok farklı bir şeyler gelişti kafamda ve daha farklı bakmaya başladım. Sorun tabii tek değil. Ekim'den sonra özellikle 1922'nin başından itibaren de bölgeye yönelik düzenlemelerin yapıldığını görüyoruz. Asıl süreç 1922 taarruzdan sonra ele alınmış Batı Anadolu'nun yeniden imarı. Tabii burada sadece yeniden imarı değil. Yani şimdi Büyük Taarruz bittikten sonra 18 Eylül itibariyle de Batı Anadolu'da Yunan askeri tamamen topraklarımız Yunan askerinden temizlendikten sonra manzara belli. Yakılan yıkılan köyler, tarap edilmiş tarlalar, telef edilmiş tarlalar, Zorla yurtlarından göç etmek zorunda kalıp farklı yerlere sığınmak, yakın bölgelere sığınmak zorunda kalan göçmenler konuları, sadece bunlar değil, bu süreç içerisinde işlenen suçlar, işbirliği meselesi, hani işgal boyutları sırasında hep bunlar masaya yatırılmış çok geniş bir konsept. Bunların ağırlıklı olarak tartışılmaya başlandığını görüyoruz. Ve bu andan itibaren özellikle daha savaşın devam ettiği, zaferin hemen bir gün sonrasında 31 Ağustos 1922'de Mustafa Kemal Paşa'nın İcra Vekilleri Heyeti Riyasetine gönderdiği yazıda bir an önce kurtarılan bölgelerde mülkiyenin, idari mülkiye en önemli mesele ki idari mülkiye kurulmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Çünkü bize adliye teşkilatını da diğer teşkilatları da hepsini de ona göre tekrar modifiye etmek zorundasınız. Gerçekten bu andan itibaren Batı Anadolu'da hızlı bir sürecin başlatıldığını görüyoruz. Birçok komisyon kuruluyor, profesyonel. Az önce söylediğim 31 Ekim tarihli kanun esas alınmak kaydıyla genişletilerek her unsuru yapılacak evlerden inşa edilecek köy ve kasabalar ki bunlar çok düzenli planlara hazırlanmış, uzman heyetler tarafından sıhhi bütün şartlara uygun bir şekilde yapılması, bununla ilgili malzeme, inşaat malzemelerinin getirilmesi, bu malzemelerin temini, miri devlet ormanlarından kesilecek kerestelerle ilgili bütün nizamlar böyle gerçekten de çok milimetrik, çok profesyonel meclisimiz, hükümetimiz orada çok ciddi anlamda çalışmalar yapmış. Birçok komisyon, Menhubat Komisyonu'ndan tutun adliye ile ilgili özellikle geçici muvakkat ceza mahkemeleri. Bazen bu adliye konusu biraz daha farklı tartışmaları da zaman zaman sebep olduğunu görüyoruz. Hani bu süreç içerisinde işlenen suçlar, adi suçlar hani bir taraf ama biliyorsunuz bir de Yunan'la işbirliği yapan bir tayfa, onlar nasıl cezalandırılacak konusu da özellikle istiklal mahkemelerinin bölgeye gönderilmesi meselesi çok ciddi tartışmalara neden olmuş. Ben bir genel değerlendirme, hani bunların bu belki bir resim çizmeye çalıştım ama çok yoğun gerçekten Cumhuriyet arşivleri belgeleri içerisinde, askeri tarih belgelerimiz içerisinde bunlarla ilgili çok güzel belgeler, kayıtlar mevcut. Bunların dan edindiğim bir bilgilendirme yazıydı. Dolayısıyla hakikaten de orada da görüyoruz. Hemen hükümetimiz Türkiye'mizin en mamur, en önemli stratejik verimleriyle bütün Ticaretiyle iktisadi hayatımıza katkı sağlamış olan bu topraklarla ilgili halkın bütünü gündemine alıp gerekli tedbirleri yoğun bir şekilde almaya çalıştı ve bugünkü Batı Anadolu'muzu tekrar yeniden güzel bir mamur şehirler olarak tekrar ihya etmeye çalıştı ve bunun içerisinde de maddi ve manevi çok büyük destekler sağladığını görüyoruz. Sadece hükümetimiz değil, hükümetin emrinde olarak Hilal-i Ahmer'imiz ve Himaye Etfal gibi bir takım cemiyetlerimizin de katkı sağladığını görüyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.